Hemen gidiyor musun?
Evet. İşe dönmem lazım.
Bu aralar çok tuhafsın Bora. İlgisizsin. Benimle hiç ilgilenmiyorsun.
Başlama yine ya.
Biraz dur. Sohbet edelim. Ne bileyim dışarıda bir kafede oturalım, kahve içelim, sinemaya gidelim. Normal sevgililer gibi takılalım azıcık. Hep böyle otel köşelerinde mi buluşacağız?
Bak kızım, ben koskoca bir holding yönetiyorum, tamam mı? O dediğin şeylere hiç vaktim yok benim. Bunu bulduğuna şükret.
Beni ne zaman ailenle tanıştıracaksın?
Daha vakti gelmedi.
Ne zamandır birlikteyiz Bora. Saklamanın ne manası var? Ben çok sıkıldım artık bu durumdan.
Bak ailecek çok zor günlerden geçiyoruz. Daha babam yeni gözaltından çıktı. Bilmiyormuş gibi davranıyorsun.
Tamam işte ne güzel. Ben destek olurum size. Senin baban benim babam. Hem ablam da yabancı değil, sizin şirkette çalışıyor. Ailem birlikteliğimizi öğrenirse hoşlarına bile gider bence. Sen neden saklamak istiyorsun anlamıyorum. Sen söylemezsen ben söyleyeceğim zaten artık bu gidişle.
Tamam hayatım, tamam. Sonra konuşuruz bunları. Sen sıkma canını. Ben şimdi işe döneyim. Sen de durma burada. Sana verdiğim kartla alışverişe git, gez toz kafanı dağıt. Çözeriz her şeyi, tamam mı?